Lezzetli bir köfte oldu. Köfteleri iki şekilde yapabilirsiniz. Bir şöyle yuvarlayarak, aynı görüyor musunuz? İzmir köfte gibi yuvarlayarak, ondan sonra şu parmağınızın ortasını bastırarak şu şekilde iz yapabilirsiniz. Aslında orijinal köfte bu. Şöyle bakın arkadaşlar, köftemiz hazır. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte çekeceğim. Kıymayı çektirirken kasaba sorun. Aynası büyükse iki kere çektirin. Aynası küçükse kıymayı bir kere çektirin. Şunu da birleştirelim. Burada tam tamına 1 kilo kıymamız oldu. En güzel köfte nereden çıkar derseniz tabii ki kaburgadan çıkar, karışık etten çıkar. 1 kilo kıymaya göre şimdi malzemeleri göstereceğim. Ne yapayım? 4 diş sarımsak kullanıyorum. Bunu ister bıçakla doğrayabilirsiniz, isterseniz zırhlayabilirsiniz, isterseniz robota çekebilirsiniz. Bir tane orta boy soğan kullanacağız. Benim soğanlar ufak olduğu için ben 2 tane kullanıyorum. 1 kilo kıymaya ortalama 200 gram soğan kullanacağız. Şöyle göstereyim. Bir tutam maydanoz. Bunların tamamı 1 kilo kıymaya göre. Önce bunu bir robottan çekeceğiz. Hemen şöyle kıymamızı getirelim. Çok fazla suluysa suyunu süzebilirsiniz. Kıyma 1 kilo olduğundan dolayı bu köfteyi kaldırır. Bu köfteyi her türlü yemeklerde kullanabilirsiniz. Izgara köftede, sulu köftelerde, hatta rosto köftede bile kullanabilirsiniz. Öncelikle bir tatlı kaşığı tepeleme tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Bir çay kaşığı da kimyon atıyoruz. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar pul biber. Acı sevmiyorsanız ortalama şöyle bir çay kaşığı atarsınız. Acı seviyorsanız ne yaparsınız? İçine şöyle bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber atarsınız. Ta pul biber atarken benim ağzım sulandı. 1 kiloya 4 yemek kaşığı galeta unu atıyoruz. Yani şöyle göstereyim. 4. yemek kaşığımızı da atmış olduk. İçine bir tane de yumurta kırıyorum. Şöyle gösterelim yumurtamızı da. Şöyle bakın, bayağı yağlı bir kıyma. Yağlı bir köfte olacak. Daha önceki sıyırdığım etlerden elimde olan parçaları ne yaptım? Yağlarını hiç etmedim. Difrize attım. Kıyma yaparken de çıkarttım. Normal köfteli kıymamla karıştırdım. Tabii kasapta çektirdim. Bu köfteyi basın, hazırlayın. Difrize atın, 6 ay 1 sene sonra istediğiniz zaman porsiyonlar halinde çıkartıp kullanabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. İçindeki baharatlardan dolayı inanılmaz derecede lezzetli bir köfte oldu. Bundan şimdi size ne yapacağım? Tavada güzel bir ızgara köfte yapacağım.
Bunu dolaba atacağım. İçinde galeta unu olduğundan dolayı ne yapacak? Galeta unuyla bir özleşecek. Galeta unu bunun içindeki suyu çekecek. Güzel bir köfte çıkacak ortaya. Ortalama 15 dakika dinlendireceğim. Eti dolapta dinlendirdik, getirdik. Şöyle bastığımız zaman görüyor musunuz arkadaşlar? İçine doğru çöküyor, geri yukarı doğru çıkıyor. Elimizi ıslayacağız, yanımızda bir su olacak. İstediğimiz ölçülerde ne yapacağız? Köftemizi keseceğiz. Kişi başı hesaplarken de 5 tanesini bir porsiyon olarak hesaplayacağız. Hemen şöyle gösterelim. Bundan sonrası tamamen size kalmış. İstediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Şöyle parmağımızla hep aynı ölçülerde kesebiliriz. Şimdi köftenin hepsini keseceğim. Ondan sonraki işlemi göstereceğim. Arkadaşlar burada 8 kişilik köfte var. Ortalama tanesi 35 gram civarında. Şöyle elimizi bir ıslıyoruz. Köfteleri iki şekilde yapabilirsiniz. Bir şöyle yuvarlayarak, aynı görüyor musunuz? İzmir köfte gibi yuvarlayarak, ondan sonra şu parmağınızın ortasını bastırarak şu şekilde iz yapabilirsiniz. Aslında orijinal köfte bu. Şimdi yeni moda oldu. Bütün köfte salonlarında ne yapıyorlar? Daha kolay olduğu için şöyle bastırıyorlar, bir de yuvarlıyorlar. Bu. Şimdi köftelerimizin tamamını basacağız. Ben orijinalini bir daha göstereyim. Şöyle çeviriyoruz. Görüyor musunuz? İzmir köfte gibi. Ondan sonra parmağımızı tam şöyle ortadan bastırıyoruz. Orijinal köfte bu arkadaşlar. Şimdi köftelerin hepsini basalım önce. Şöyle bakın arkadaşlar, köftemiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar döküm tavayı ocağa koyduk. Bunu normal evde bulunan her türlü tavada yapabilirsiniz. Şimdi tavamızın ısınmasını bekleyeceğiz. Şöyle elimizi tuttuğumuz zaman elimizin ortası yanmaya başlayacak. Ortalama 5-6 saniyeden fazla tutamayacağız. Ondan sonra köfteleri koyacağız. Köfteleri birden sıcak ateşe koymayacağız. Yüzü yanar, içini ısıyı almaz, çiğ kalır. Tam bu aşamada köfteleri dizmeye başlıyoruz. Döküm tavamız ısındığı gibi hemen ocağımın altında şöyle bakıyorum. Orta ateş alıyor. Çünkü döküm tava kolay kolay ne yapmaz, soğumaz. Köftelerimizi çok çabuk yakar. Burada iki çeşit köfte vardı. Hemen ondan da diziyoruz. Köfteleri dizdik. Ortalama bir 40 saniye kadar bekleyeceğim. 40 saniye sonra kontrol edeceğim. Hemen şöyle bir tanesini bir kontrol edelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Alt tarafına şöyle bakın. Alt tarafı pişmiş. Bir de şöyle çevirelim. Mühür tavasının izi daha güzel çıksın.
Tam atar 3 dakika oldu. Bir kere ne yaptık? Yan tarafına doğru çevirdik. Şöyle köfteyi tuttuğumuz zaman köftelerimiz kendiliğinden dönecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel de bir ne yaptı? Izgara mangal görüntüsü çıktı ortaya. Şekline de bakın. Şimdi bunu kısık ateşte iki tarafında ne yapacağız? Ortalama 5 dakika çevire çevire bir pişireceğiz. Bir de ara ara kontrol edeceğiz. Kendiliğinden köfte kalkıyorsa hemen çevireceğiz. Kendiliğinden köfte kalkmıyorsa bu yapışmış demektir. Hemen bir de öbür taraflarını şöyle yan çevirelim. Güzel bir lokanta restoranda köfte yemiş gibi şekli olsun. Şu bırakmıyor. Neden bırakmıyor? Çünkü ocağın o tarafı soğuk olduğundan dolayı. Şuna bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mühür tavasının soğuk olduğu yerler ne yapıyor? Köfteyi bırakmıyor. Hemen şöyle gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çevire çevire ortalama 2-3 dakika daha pişireceğiz. Eğer biz bunu yüksek ateşe atmış olsaydık yüzü yanacaktı, içine ısıyı almayacaktı. Köftemiz de istediğimiz gibi bir kıvamda, şekilde olmayacaktı. Çevire çevire şöyle göstereyim. Köftelerimizi pişirdik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne güzel izler oldu köftelerde. Önce yaptığın yemek ne diyecek? Ye beni, ye beni diyecek. İştah açacak. Bu yemek de tam onlardan biri oldu bu köftede. Şöyle mühür tavamızın boş yerine birer tane, ikişer tane domates, biber koyacağız. Aynı şekilde köftelerimizi pişirmeye devam edeceğiz. Köftemizi kontrol ediyorum. Daha önce de çevirmiştik. Şöyle görün arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Artık istediğiniz gibi atabilirsiniz. Köfteler pişti. Şöyle şekline de bakın. Hemen bunları da alıyoruz. Şimdi bu köfteleri iki şekilde sunabilirsiniz. Ben porsiyon köfte nasıl sunulur onu göstereceğim. Lokantalarda, restoranlarda. Şöyle bir köftemizi gösterelim. Hemen şöyle bir tane pilav. Yanına domatesi. Patates tavası.
Maydanozu. Şöyle bir tanesini de böleyim göstereyim. Genelde içini merak ediyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçi sulu sulu tombul tombul köfte oldu. Ne yaptık? Çok yüksek ateş atmadık ki içi de tam pişsin diye. Şu kalan köfteyi de göstereyim. Streçleyip difrize atacağım. 6 ay sonra bunu kullanabilirsin. Hiçbir sorun yaşamazsın. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Sayfamda 1000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.